Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese mutlu ve bereketli günler. Arkadaşlar piyasalarda bugün e, hala bir stabil volatilite hakim. E, tabii ki piyasaların yönünü yukarı doğru belli etmesi için son e, dönemlere, son e, viraja yaklaşıldı. Bu arada da dolar endeksine baktığımız zaman bir düşüş gözlemlenebiliyor. Dolar endeksinin düşmesi diğer e, para birimlerinin karşısında değerini kaybetmesi anlamına geliyor. U S D T R'ye baktığımızda, dolar Türk lirası bazına baktığımızda uluslararası piyasada on üç kırk sekizde işlem görmekte. Euro'ya baktığımızda on beş yirmi altı e, seyirlerinde işlem görmekte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin dominansına baktığımızda Bitcoin dominans tarafında e, bir düşüşün hakimi, uzunca bir süre yatay trend pekişmezliği sağlandıktan sonra bir volatil piyasada bir düşüşe geçti. Tabii buradan sonra bir düşüş daha bekliyoruz arkadaşlar ki alt kripto para piyasası rahat bir nefes alabilsin. Tabii Bitcoin dominans taraflarındaki düşme alt kripto para piyasasına yansımaya devam edecek. Hemen baktığımızda zaten total iki market cap değerine baktığımızda total iki market cap değeri de arkadaşlar güzel, burada bir yükselen üçgen oluşturma altında yükselen dipler görüyoruz. bir, iki ve üç güzel. Buradaki hareketleri tabii ki yükselen dibin e, devam etmesi ne olacak bize? Total iki market cap verilerinin e, hacim girmesine devam etmesiyle, bu hacimin yükselmesiyle alt kripto para piyasasına hacim girmesi, yani finans sağlanması bir trilyon dolar üzeri şu anda market cap'e ulaşmış durumdayız. Devam edeceğiz. En son nerelerdeydik? dokuz yüz doksan milyar dolarlardaydık arkadaşlar. Bunlar tabii ki inanılmaz rakamlar ama alt kripto para piyasasına dünya genelinde baktığımız zaman dokuz on binden fazla coin var. Her coin'in bir yatırımcısı var. Sakın ola altı boş projelere, coin'lere yatırım yapmaktan, ee, yatırım yapmaktan kaçının arkadaşlar. Hemen gelelim piyasaya. Bitcoin dominansının düşüşü devam ediyor ve gelelim Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin gördüğümüz üzere gün kapanışını otuz sekiz bin üzerlerinde yaptı. Burada bir neyimiz vardı? Burada bir yükselen üçgenimiz vardı. Yükselen diplerimiz vardı. Yükselen üçgenimiz vardı ve artık burada grafik sıkıştı. Nereden itibariyle sıkıştı arkadaşlar? Hemen bakalım. Tabii ki yirmi iki Ocak'tı. Ocak civarları itibariyle sıkıştı ve şu anda artık biz Şubat'ın ilk haftası içerisindeyiz. Bu zaman süreliğinde yükselen dipler gerçekleştirdi. Yükselen diplerin içerisinde bir trend kırılımı olacak tabii ki yakın zamanda. Öyle ümit ediyorum ve nereden geliyor arkadaşlar? Hemen bakalım. Ee, gelmiş olduğu taraf gördüğünüz üzere geçtiğimiz yılın iki bin yirmi birinin son aylarından, yani Kasım'ın ilk haftasından altmış dokuz bin seviyeden aşağı doğru bir düşüş trendi içerisinde uzunca bir düşüş trendi sağlanıyor arkadaşlar ve düşüş trendinin sonlarına doğru umarım buralardayız artık ve buradaki yapmış olacağı en iyi hareket arkadaşlar tabii ki otuz dokuz bin beş yüz seviyeleri üzerinde kapatıp kırk bir bin seviyelerini test etmesi ve burada trend kırılımıyla şuradaki bir hareketin, şuradaki bir hareketin bu şekilde yukarı doğru çıkmasıyla artık yeni bir ralliye gireceğimizin işaretini e, gösteriyor bize grafik. Tabii ki arkadaşlar bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermiyordur. Piyasadaki olumlu ve olumsuz haberler de buna müdahil olacak.
Burada e, test etmiş olduğu noktalar vardı. Nereleri test etti arkadaşlar? Bakın burada bir direnç noktaları oluşmuş. Bu direnç seviyeleri tabii ki otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin seviyelerini test ediyor. Tekrar Bitcoin satış baskısıyla karşılaşıp aşağı doğru dönüyor. Ve buralarda gördüğünüz gibi bir direnç noktası, ama buradaki direnç noktasının aşılmasıyla, buranın desteğe dönüşmesiyle arkadaşlar bakın burada bir direnç noktası ve şuralarda, tam şuralarda arkadaşlar bir direnç noktasının desteğe dönüşmesi e, mevcut. Ve bu direnç noktasının desteğe dönüşmesiyle daralan bir grafiğin sıkışmasıyla arkadaşlar yukarı yönlü bir patlama gerçekleştirebilir. Bu tabii ki üçgen, yükselen üçgenlerde bu genelde görülen bir e, formasyondur arkadaşlar. Yükselen, yükselen üçgen formasyonunda bu görülen bir işarettir. E, yukarı yönlü pump vermesi. Tabii ki arkadaşlar Bitcoin'in bu hareketleri piyasadaki gelişmelere de bağlı. E, alt kripto piyasasını da domine eden Bitcoin bu hareketleriyle tabii ki alt kripto para piyasasından da e, son günlerde yüzde on ve yirmi aralığı bazında bir e, karlar getirisi elde etti. Yani bir yükseliş getirisi elde etti. Tabii ki terste kalan e, yatırımcılar ise hala onlar e, girmiş olduğu yüksek noktadan e, yüksek nokta seviyelerine ulaşamadı. Tabii şu anda diplerde toplanabilir arkadaşlar seviyeler. Yani şu an topladığınız herhangi bir X coin e, size en az iki veya üç x getirecektir. E, tabii ki Bitcoin yukarı yönlü kırmasıyla, yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte. Tabii burada ne yaptı? otuz sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz bin seviyelerine iğne atıp dokunsa da dirençlerden geri dönüş yapan Bitcoin şuralarda bir domino olma etkisi, şuralarda bir pardon akümüle olma etkisiyle şu seviyelerde arkadaşlar otuz sekiz bin beş yüz üzerinde bir destek hattı oluştuğunu görüyoruz burada. Bu destek hattının yukarı yönlü test etmesi tabii ki hangi seviyeleri test edecek? otuz dokuz bin beş yüz seviyelerini test etmesiyle düşen kanalımızın, uzunca bir düşen kanalımızın kırıldı mı? Yani trend kırılımı gerçekleşecek. Şu hareketi yapması lazım arkadaşlar. Ve bu düşen kanalın, uzunca bir süren düşen kanalın trend kırılımıyla arkadaşlar ne olacak? Ee, yukarı yönlü bir e, pump, yani rally başlamış olacak. Hemen baktığımızda M R Bond arkadaşlar. Bakın burada bir alt kanalı test etti M R Bond. Şurada bir alt kanalı test etti. Alt kanalı dokunuşu ve yukarı yönlü arkadaşlar. Burada tabii ki dört saatlik hareketli ortalamasına baktığımız zaman bu. Burada tekrar bir test ediş yukarı yönlü ve burada ise bir e, yukarı yönlü çarpmasıyla aşağı doğru bir sert düşüş gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Ve buna da bağlı alt kripto para piyasasında aşağı doğru düşüş var. Tabii ki dört saatliğe baktığımızda günlük kapanışlara baktığımızda arkadaşlar günlük kapanış, kapanışımızda ne olmuş arkadaşlar? Bakın M R Bond aşağıya bir temas etmiş burada. Buradan bir yükseliş başlamış. Ve kırk bir bin beş yüz seviyelerine ulaşması için otuz dokuz bin, otuz dokuz bin üzeri kapanışlar ve destek kanalı oluşturması lazım. Ve kırk bir bin direnciyle tabii ki elbette ufak bir satış baskısıyla karşılaşabilir. Ne demiştik arkadaşlar? Ee, vadeli opsiyonlu, vadeli işlemler açıldı. Marjin işlemlerde bunlar tabii ki futures'ta.
Yani kaldıraçlı işlemlerde e, burada e, bir e, ne vardı? Burada bir long short operasyonları vardı. İnanılmaz bir hacim e, girdisi vardı. Ve bu hacimleri patlatmak için arkadaşlar malum direnç noktalarından satış baskısı ve likler gerçekleşecek. Buna nazaran da tabii ki Bitcoin yukarı yönlü hareketlerini yavaş yavaş başlatacak. Tabii ki alt kripto para piyasasına baktığımızda alt kripto para piyasasında da gözlemlenebilir yeşil bir piyasa hakim arkadaşlar. Bu ne oluyor tabii ki Bitcoin'in hareketlerine endeksli, ana endeks Bitcoin hareketlerine endeksli e, gelişmeler devam ediyor. Arkadaşlar Bitcoin tarafında ve altcoin piyasasında şu anda durum bu şekilde. Belirtmiş olduğunuz coinleri yorumlarda e, yorumlarınızı bırakırsanız bu coinlerle ilgili analiz ve yorumlarımı sizlere sunmaktan memnuniyet duyacağım. Arkadaşlar kanala abone olup e, yorum yazmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Bu arada tüm bildirimleri açarak en sonki gelişmelerden direkt anında haberdar olabilirsiniz. Herkesin bereketinin bol olacağı güzel bir hafta geçirmesi dileğiyle hafta ortasına doğru görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar arkadaşlar.